Excalibur üç lira mı?
Bilgisini almış.
Çok uğraştım ama sana değer abim. Direkt link atınca video kullanılamıyor. Bundan videoya bakarsın. Sigaranı yak ve izle. Tövbe estağfurullah. İzleyelim bakalım. Ya hadi şu update'in ne kadar kaldı?
Ee,
Sen onu söyle.
şu an gelemem canım.
Harbi mi?
Şu an sözüm var.
Kime?
Ama bunu oynayalım artık bizimkilere.
Ha.
Rainbow.
Ha. Rainbow oynayacağım.
E, Volkan abi o kadar dedi G T A G T A. O zaman niye gelmedin?
E işte yeni yükledim oğlum. Oynayalım hep beraber.
E tamam oynayalım bir göreceğiz öyle.
Garry's Mod, Garry's Mod'u da yükle. Tamam mı? Orada Prop Hunt, Murder hepsini oynarız.
Yüklü zaten.
Bir de üstüne e, şu G T A beş tamam abi.
Mia Khalifa ne abi? Na, hayır yok artık.
Mia Khalifa nerede oğlum?
Videonun başında yazıyor.
Ha ya onunla geçen ortak yayın yaptık da soramazsın Mia Soramazsın serisini çektik Elraenn kanalında.
Wow.
Oy.
Mia Khalifa da iyidir bu arada ya.
Fena değil ya. Dur bakalım şunu bir izleyelim neymiş. Oğlum bak boktan bir şey. Ay Excalibur yollamış şu.
Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın. Şarkıdaki serçe, camdaki teyze, uykusuz aşık, sana da.
Sütyen varmış içinde tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Lan! Oğlum bak koymadın değil mi? Ha.
Oo, açılmış yayın ya.
<laughs>
Duymadım ki daha.
Hemen sonrasında zevk sigarası.
Beni bile var oğlum. Al bak Mia Khalifa bu işte dediğim. Çıkacak şimdi. Fluffy. Adamın beni var oğlum tam bir seksapel ya.
Ah siktir.
Oğlum bildiğim Mia Khalifa değil mi?
Bu kız gibi baya.
<laughs> İşte tamam. Bak gözlük My First Sex Teacher amına koyayım. Ofis fantezi. Saçlara bak.
Bu biraz alt ligler ama.
Alt ligler ama gideri var gene. Şu ben benden kurtarıyor mesela.
Var var. Evet evet bir fantezi var ya.
Adam resmen Mia Khalifa ya. Tamam da oğlum niye bütün videoyu Mia Khalifa'ya çevirdin ya? <laughs> Ay maşallah abla.
Abi bak ben çok gördüm ben.
Bey, anlamadım biraz.
Kapat yayını kapat.
Neyi?
Sesinizi anlayamıyorum ki beyefendi. Ananızın amından mı konuşuyorsunuz?
Ananız amından bahsediyorum.
Sesiniz tam gelmiyor.
La orospu. Bayağı burayı geçiyorum. Buralar konuşuldu tartışıldı.
Ya geçen gün bununla ilgili bile linç yemişim ya. Çocuklara duyuru yapıyorum oğlum, tamam mı? Diyorum ki bakın firma öyle ya da böyle bana ulaştı diyorum. Hadi ben neyse dedim, tamam mı? Hadi ben neyse. Ben bir bok yedim. Bana dava açarlarsa açarlar. Göz korkuturlar korkutmazlar. Önemli değil. Ben elli tane davayla uğraştım. Siz şahsi numaralardan ulaşmayın. Hani olur da dava açarlar uğraşırsınız. Hadi ben neyseyi. Hani benim yaptığım normal. Siz yapmayın ama dedim diye linç yemişim abi. Hadi ben neyse dedim salak çocuk. Ben uğraşırım. Bana dava açarlar. Ben giderim gelirim. Öderim bir şey olur. Ama siz boşu boşuna kafa başınız yanmasın diye insanları uyarıyorum. Linç yiyorum ya.
Türk
Yarrak kafalı beyinsiz I Q'suz amcık okolları. Evet.
Telekom ananın amından mı?
Bilmiyorum abi, tadını çıkar. Boş ver. Siktir et. beş dakikada olsa on beş dakikada olsa siktir et abi. Anı yaşa ya. Ulan daha yayına başlıyorum. Selamünaleyküm diyorum. Abi ne zaman Sims? O yüzden mutluyum ama yandaki teyze beni çok korkutuyordu. Yandaki teyze.
Hatırlıyorsunuz taşınırken.
Taşınırken çıkmıştı şey. Siz taşınıyor musunuz? Abla belli olmuyor mu? Bulaşık makinesi itiyoruz ama. Oğlum böyle ishal olursun ya, patır patır sıçarsın bak.
<laughs> Niye patladı o?
Tam o sesliyim bak. Bak.
Ya kendini de izlemezsin. Nasıl bir ego ama.
Hani kontrol. Oğlum ego değil çocuk yap.
Kendini izlediğin videoyu
Lan gerizekalı adam donate yollamış. İzle abi senin için uğraştım diyor. Sana funny moment yaptığını izlemiyor musun ya? Döverim lan seni.
kendini izlediğin videoyu izlediğin videoyu izliyorsun şu an. Böyle bir şey yok ama.
Bak. Oğlum <laughs> askerim senin çocuk çocuk link yapmış lan.
<laughs>
Hala para yolluyor yani, ekmek parası, kıskanmayın amına koyayım para kazanamıyorsun diye. Kaybetmişsindir nereye sıç... Kimse kimse sana yapmıyor değil mi Funny Moment?
Al işte ama.
Ben sana yapacağım lan.
Ya sen var ya cidden çok değiştin ya. Böyle bir şey olamaz.
Ve donate de yollamayacağım. Bak abi bu da üç aydır aynı şeyi söylüyor bu da ya. Çok değiştin çok şey. Ben sana funny moment yapacağım. Tamam mı?
Ya senin funny moment'ın eksik olsun. Senin editlerini gördük.
Bak seni sana öyle bir funny moment yapacağım ki o ıslattığın don. Ondan sonra <laughs> sıçarkenki fotoğrafların, senin porno izlerken evimde yakaladığım anların hepsini funny moment olarak koyacağım kardeşim.
Ya bak sen. Anam avradım olsun. Paylaşırım. Bak.
Hı.
Bak şimdi. Ben sana normalde bu tarz şeyler yapmam abi ama beni kışkırtıyorsun.
Seni sikerim bir şey. Bak kendi senaryonla ilgili bir şeyi paylaşırsan yayını kapatırım. Gelirim senin mahallene. Bak alırım seni evinden. Anladın mı? Gezdiririm bütün İstanbul'u. Ya bu ne yapıyor biliyorsunuz abi. Geliyor benim evime açıyor porno morno bir şeyler. Arkadaşlar Elraenn'in evine geldim bakın ne buldum. Hop çeviriyor orada gay pornosu.
Ya yok öyle bir şey.
Böyle
Evet abi, Tuğkan abinin evine geldik. Gördüğünüz üzere. Bir de neyle karşılaşalım? Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey...
bak tam anlattığım gibi yani. Abi de Google, Google'a yazmış. Oğlum bari gizli sekmede aç. Ne bileyim hani orada yarın gün babam gelse işte Giresun yazmadan G'ye bassam çıkacak amına koyayım ya. Adam da şaşıracak ne oluyor lan burada.
Ulan.
Bu yüzden mi evlen?
<laughs> Neyse dur bakayım.
Bak abi beni yok edersin.
Ha.
Ben de senin bütün saygınlığını alırım.
Oğlum hiçbir şeyimi alamazsın. Hep senin senaryon ama diğerleri senin gerçekten yaptığın şey.
Yo.
Yani sabaha kadar kapışırım kardeşim. Bak para yağıyor bak görüyor musun? Elraen Elraen'i yorumladı. Elraen'in de ne diyor? Selamlar abi. Bir edit yaptım çok uğraştım. İzleyip yorumlar mısın? Dün Holmes beğendi.
Oo bu turist Cevit var ya çok iyi abi.
Harbi mi lan? E alalım hemen editçi alalım.
Bu çocuk sikerim.
Bak sırf sizseniz izlemeyeceğim kardeşim.
<laughs> Bu çocuk fazla. Yok yok. Öyle değil.
Ha. İzleyelim bakalım.
Fazla iyi.
Öncelikle spor takımımızın en iyisi.
Daha geçen fotoğrafımı attım. Allah Allah ya.
Şu an ben zayıf gözüküyorum size. Kızlar bunu çok yapıyor. Saçları öne düşürürler. Yanaklar şu kıvrım yok olur. Sadece burun ve kaş göz hizası gözükür. Ondan sonra bak şimdi. <laughs>
Alexa, who can defeat kebab?
Hay Allah'ım ya.
Sikerim belanı ha yavşak. Big Reis bu ne oğlum?
<laughs> Adamı kilolu gözüküyor. Yeni bir montajcı mı doğuyor ya?
Bu bu çok bu çok büyüyecek.
Oğlum bak bu ibneler böyle işte iki üç lira yolluyor. Böyle gaza get- getiriyoruz biz bunları. Sonra üç beş büyük yayıncı bunun cebine koyuyor parayı. Ne biz akıllarına geliyoruz ne videolarında oluyoruz oğlum. Bak gene tufaya düşmeyelim.
Abi bak. Yok yok yani inşallah düşmeyiz. Çünkü güzel videolar yapıyor ve sürekli büyük yayıncılarla yok yani. İzle biraz.
İzleyin bakayım. Turist bu dediğimi dinledin.
Bir dakika dur dur dur. Ya dur dedik ya abi.
Korktun mu?
Danibo.
Kaldı yirmi ay, abi dört ay oldu A M K.
Haydi bak. Dur dur aç aç arayı aç arayı aç arayı.
Burç abi kısmı var, o çok iyi.
Gel.
Haydi bakayım geliyor. Çek tulumbayı. Çek çek çek. Yap bu şovayı. Yap yap yap. Çek tulumbayı. Çek çek çek.
Yuku amını sikeyim ya.
Abi üç kişi, üç kişi bana vuruyor.
Ne oldu ben anlamadım amına.
Yetişmeye çalışıyor ya.
Boşa yaşıyoruz amına koyayım.
Ama chatimde hala daha şu cümleyi görüyorum. Para verenle para vermeyen eşit oldu işte. Hevire hevire. Yarrağıma eşit oldu aptal orospu çocuğu. Yarrağıma eşit oldu. Sen o elimdeki Rebon bir C'de Rebon dört M D'nin A P'sine ulaşabilecek misin yedi mitrille?
Ne diyor bu?
Ya ekmek paramı kazanabilir miyim?
Ben evime gidiyorum.
Annenin evine gidelim. Evet, böylece bir PlayStation...
Sağ.
Sen PlayStation yerine kalbimle oynuyorsun.
Bu dede videosu da çok iyi ya.
Oğlum o dede videosu harbi çok iyiydi ya.
Fokus, fokus, fokus. Fokus, fokus. Fokus, fokus. Bir varız bir yok.
Oğlum Mitre'ni bu ben çok görüyorum bu aralar. Kamera açmaya mı başladı o?
Hmm.
Harbi mi?
Hmm.
Sağ ol kardeş, ben kızıl severim.
Ee, kasmış adam abi.
Kasmış vallahi. Yukarıda sik mi dalgalanıyor o ne o ama?
Ya işte bir de fesat değilim de.
Ya ama abi ya bakar mısın şuna ya?
Yeni çıktı onlar. Elastik dildo. <laughs>
Amına
Who's that Pokemon?
Beklenmedik yerden buldum.
Biz bu eti haşladıktan sonra bunu tavaya döküyoruz.
Sen bu videonun orijinali biliyor musun?
Yok.
Ne? Ne?
Ha orijinal biliyorum lan. Ben de Zade'nin hani orijinal halini biliyor musun diye.
Hayır canım.
Ne aşağı bak lan. Eline sağlık turist Cavit. Dediğimin arkasındayım hala. Korku oyunu oynayacak mısın? Yok. Oo.